Şimdiki görüntüler Şanlıurfa'dan ekranlarınıza yansıyacak. Şanlıurfa Suruç'ta önceki gece bir akaryakıt istasyonunu basan PKK'lılar kendilerine haraç vermeyen istasyon sahibi ve kardeşini öldürdü. Saldırı anında güvenlik kameraları kayıttaydı.
Akaryakıt istasyonuna geldiler. Gecenin karanlığını delen araçların farları söndü. PKK'lı teröristler istasyonun sahibi Bilal Çelik'ten haraç istediler. Ancak Çelik teröristlerin bu isteğini reddetti. Ne olduysa işte o anlarda oldu. Teröristler silahlarına sarıldı ve istasyonu taramaya başladı. Saldırı sırasında kameralar kayıttaydı. Kurşunlar havada uçuştu. Bilal Çelik ve kardeşi Deyyan Çelik kendilerini silahla savunmaya çalıştı. Ancak teröristler her iki kardeşin üzerine kurşun yağdırdı. Kamera kayıtlarında istasyon çalışanlarından birinin kurşunlara hedef olmamak için kendini yere attığı da görülüyor. Diğer görevli ise ne olduğunu anlamak için kapıya doğru yöneliyor. Saldırının ardından polis ekipleri istasyona geldi. Ancak teröristler izlerini kaybettirmeyi başardı. Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırılan iki kardeş tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.